Selamlar arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem Phoenix'in fragmanına bakacağız, yeni haritaya bakacağız, üstüne bir de dengeleme güncellemelerinin hepsine değinmiş olacağız. İlk olarak ben hiç uzatmadan direkt Phoenix'in fragmanını sizlere izletmek istiyorum. Devamında da üzerine konuşuruz.
I am the Phoenix. Behold my cosmic might. And I was holding back. Psychic shift. Cosmic flame! Turning up the heat! Solo if you dare. Burn, mortal! Behold the fury of the Phoenix. You are nothing! Less than nothing.
Şimdi yetenekleri hakkında konuşmadan öncesinde şunu söylemek istiyorum ki Rivals'ın bence çok büyük eksilerinden bir tanesi fragmanları, ya bu şekilde karakter tanıtımlarını berbat yapıyorlar. Ya gerçekten berbat yapıyorlar. Hani karakterin ne olduğunu anlamak için bir yerlerimi yırttım gerçekten. Hani bu ne, ne yapıyor, ne işe yarıyor, bu kafasındaki işaretler ne, ne oluyor falan diye düşünüp düşünüp duruyorum. Bence şey çok zor olmamalı. İşte gelirsin, arkada bir tane ses olur. Der ki işte Phoenix'in işte sol tık yeteneği şu işe yarar. İşte shift yeteneği bu işe yarar. Şöyle yapar. Etkili alan hasarı vurur. İşte pasifi vardır. üç tane vurursun patlar falan filan. Ya bence bunlar gerçekten zor olmamalı. Neden yapmıyorlar hiçbir fikrim yok. Ya ben tahmin mi etmek zorundayım burada karakterin yetenek kitini? Anlat işte bana, ne olacak? İncilerin mi dökülüyor yani? En son Twitter'da birileri anlamış da post paylaşmış, oradan gördüm. Size de ona göre anlatacağım. Yani kendi anladığıma göre değil. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu adamlar böyle. Öncelikle anladığım ilk mantık şu. Bu arkadaşlar düz vuruş kritik hasar atabiliyor. Aynı zamanda bir pasif işareti uyguluyor. Ben bu pasifi LoL'de Kai'Sa'ya benzettim. Kai'Sa'nın da böyle bir muhabbeti vardı çünkü. Pasif yükleri patlıyor bir anda ve çok fazla hasar veriyordu. Bu karakterde de öyle. Şimdi bu pasifi tetiklemek için aynı hedefe iki defa ateş etmeniz gerekiyor. Bakın görmüş olduğunuz üzere bir tane vurdu, ikinciyi vurdu. Üçüncü vuruşta patlıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Çok güzel bir muhabbet. Patlıyor, yakınındakilere de vuruyor. İşaretin patlaması da bu arada kendinizi iyileştirmenize yol açıyor. Yani karakter aslında kendi kendini sürekli iyileştirebiliyor. E bu yüzden de birazcık aslında takımdan uzak da oynasanız iş yapabilecek bir şampiyon kendisi. Güzel olmuş yani. Burada mesela Venom geliyor. Shift atıyor. Shift yeteneği aslında Ultron'un da shift'ine benziyor. Geriye doğru bir anda dash atıyorsunuz. O bölgede de arkadaşlar bir şekilde hayalet bıraktı bu arada. Görmüş olduğunuz üzere. Tekrardan göstereceğim. Bak shift'i attı. O bölgede bir tane hayalet bıraktı.
Devamında hayalet patladı. Pasifinizi tetikledi o da sizin. Ve bununla beraber siz yine iyileştirme kazanıyorsunuz. Bakın canınız sürekli iyileşiyor. Burada support maport yok. Siz kendi kendinize iyileşmeye devam ediyorsunuz. Gerçekten gayet güzel bir muhabbet olmuş bu ama bayağı güçlü duruyor yani karakter. Neyse artık ona bakacağız zamanı gelince. Rakipler toplu bir yerde olduğu için pasifler patladıkça çok güzel bir hasar atıyor. Sağ tık yeteneğiyle ilgili şöyle demişler. İki aşamalı alan etkili bir ateş bombası gibi. Yine pasif işareti uyguluyor rakipte ve aynı zamanda pasifi tetikliyor da bu. Zaten burada görüyorsunuz bir anda hepsinin üzerindeki pasif patlayınca rakip mahvoldu yani. Burada arkadaşlar bize E yeteneğini gösterecek. E yeteneğiyle beraber kısa bir süreliğine istediği yere uçabiliyor. Uçtuktan sonrasında daha güzel bir konum aldı. Devamında burada yine sağ tık yeteneğini kullanıp güzel bir şekilde topluca pasifi patlatıyor. Kahramanın ultisinin tam olarak ne yaptığını anlamadım arkadaşlar. Hela ulti basıyor ve Hela ultideyken bir K canı var Hela'nın yanlış değilsem. Yok ediyor. Kendisi de ulti basıyor. Ardından Hela'nın içinden geçiyor. Sonra bir yere iniyor. İndiği zaman görmüş olduğunuz üzere alanın içerisinden geçiyor bildiğin. Yani mahvetti ortayı. Rocket Raccoon'un, Penny'nin her şeyi gitti. Psylocke, Rocket Raccoon, Hela mahvoldu, öldü gitti. Karakterin tasarımını beğendim bu arada. Bu da JoJo'nun standı gibi olmuş. Hoşuma gitti bayağı. Şimdi oyuna geri gelecek haritaya da bir bakalım arkadaşlar. Harita ile ilgili ben çok fazla konuşmayacağım. Sadece size fragmanı izletmek istiyorum. Eğer görmeyenler vesaire varsa diye atlayabilirsiniz. Zaten aşağıya zaman aralığı bırakıyorum. Direkt dengeleme güncellemesine de geçebilirsiniz. Keyfinize kalmış o. Sizlere çok güzel bir haberim var. Sponsorumuz hesap nokta com nokta tr sayesinde Marvel Rivals'ın üçüncü sezonunun başlangıcıyla beraber çok güzel bir çekilişimiz olacak site içerisinde. Eğer ki katılmak istiyorsanız arkadaşlar yapmanız gereken tek şey şu an için benim açıklama kısmında bıraktığım referans linki üzerinden siteye kayıt yapmanız. Bunun dışında ekstra bir şey şu anlık yok. İleride çekiliş başladığı zaman ben sizlere zaten duyuracağım. Sadece şu an için bu güzel haberi vermek istedim. Eğer ki yakınlarınızda arkadaşlarınız vesaire de varsa Rivals oynayan, onlara da bunu duyurabilirsiniz.
Aynı zamanda ben bir de kendi arkadaş sistemlerinde bir kişiye Battle Pass yine hediye etmiş olacağım. Şu anda videoya tekrardan devam edebiliriz. İyi seyirler diliyorum. Tamamdır. Şimdi geldik dengeleme güncellemesine. Çünkü çok fazla değişiklikler var ve birçoğunuzun mutlu olacağı değişiklikler de var açıkçası. İlk olarak Emma Frost'la başlayacağız. Emma Frost'un düz vuruş hasarı doksan dokuz enerji seviyesinde saniye başına yüz yirmi hasar vuruyormuş. Bunu saniye başına yüz ona düşürmüşler. yüz enerji seviyesinde ise saniye başına yüz elli hasardan saniye başına yüz kırk hasara düşürülmüş durumda. Diamond formuna geçtiği zaman da aldığı hasar azaltmanın oranı yüzde otuzdan yüzde yirmi beşe düşürülmüş. Ultimate yeteneğine gelecek olursak da üç bin yedi yüz puandan üç bin dört yüz puana düşürülmüş. Yani birazcık daha fazla ulti attığını görebiliriz artık Emma Frost'un. Taş Adam'a gelecek olursak kendisinin yetenekleriyle alakalı bir değişiklik yok. Sadece yeni bir mekanik ekleniyor. Zaten daha öncesinde sizlere videoda göstermiştim. Havacı düşmanlara karşı bir yetenek kitine sahip olacak. O yetenek kitiyle beraber de onlara atılabilecek arkadaşlar. Tabii ki bunun bir menzili var. O da yaklaşık yirmi metre. Aynı zamanda atıldığında yüzde yirmi beşte hasar azaltması kazanacak. İsabet ettiği düşmanlarını da yere sermiş olacak. Yani bu şekilde bir mekanik kazanıyor. Onun dışında herhangi bir değişikliği yok. Venom'a gelecek olursak da kendisinin şu sağ tık yeteneğiyle beraber düşmanları yavaşlatmasının bir oranı vardı. O yüzde on beşmiş. Bunu yüzde yirmi beşe çıkartmışlar. Yani artık rakiplerini daha fazla yavaşlatabilecek. Alev Adam'a gelecek olursak da kendisi zaten en son düz vuruşlarına bir nerf almıştı. Bir kez daha nerfleniyor. Düz vuruşlarının mermi başına hasarı altıdan beş buçuğa düşürülüyor. Ultimate yeteneğine gelecek olursak da şok dalgasının hasarı seksenden yetmiş beşe azaltılmış arkadaşlar. Bununla beraber de hasar değeri saniyede yüz yirmiden saniyede yüz ona düşürülmüş durumda şu anda. Team Up yeteneğiyle beraber de Human Torch bu sezon içerisinde yüzde beşlik bir hasar bonusu kazanacak. Haberiniz olsun bu konuda da. Iron Man'in E yeteneğine bastıktan sonra açmış olduğu modla beraber düz vuruş hasarlarında bir azaltma var arkadaşlar. İki tane vuruş yapıyor. Görmüş olduğunuz üzere bir tanesi sağ, bir tanesi sol şeklinde. Bunların hasarlarında bir düşüş var şu anda. Normalde ilk vuruşu kırk vururken şu an otuz beş vuracak. İkinci vuruşuysa elliden kırk beşe düşürülecek. Bununla beraber ultisi de artık çok daha geç gelecek. iki bin sekiz yüz puandan üç bin dört yüz puana yükseltilmiş çünkü. mister Fantastic de şişme moduna geçtiği zaman kendisine kazandığı bonus canın miktarı dört yüzden üç yüz elliye düşürülmüş. Namor'a gelecek olursak da kendisi bayağı sağlam bir buff aldı. Öncelikle karakterimizin sol tık yeteneğinin vermiş olduğu hasar yetmişten yetmiş beşe yükseltildi. Aynı zamanda bayağı yavaş gittiğini görüyorsunuzdur. Artık çok daha hızlı bir şekilde atış yapacak. Haberiniz olsun. Bu hali bile aslında bayağı problemli bir karakterken hızlı bir şekilde daha yüksek bir hasar atarak bizim bayağı sinirlerimizi bozacak gibi duruyor Namor. Bir de ahtapotları koyduğu zaman sağ tık bastığında görmüş olduğunuz üzere daha bir hızlı atmaya başlıyorlardı. Bunun da hızını arttırmışlar. Sırada Scarlet Witch var. Kendisinin öncelikle team up'ı vesaire değişmediği için bence halen güçlü durumda ve team up ile alakalı herhangi bir nerf değişiklik vesaire de olmamış. Karakterin arkadaşlar ultisi sırasında almış olduğu yavaşlatma yüzde otuz beşten yüzde yirmi beşe düşürülmüş. Bununla beraber de ultisinin vurmuş olduğu hasarı da yedi yüz elliden sekiz yüz elliye çıkarmışlar. Yani bununla beraber aslında Scarlet Witch güzel bir buff almış diyebilirim. Oyunun başından beri yerden yere vurulup sürekli nerf üstüne nerf alan karakter Spider-Man bu sezonla beraber bence bir yükselişe geçecek gibi. Çünkü arkadaşlar neredeyse bütün yeteneklerine buff aldı. Üstüne bir de çok güzel bir team up geldi kendisine. Human Torch ile olan team up'ı gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum ben. Şimdi nelerine buff almış hemen sizlere onları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle arkadaşlar rakibi şu şekilde kendimize çekiyoruz ya. Bunun vermiş olduğu hasarı elliden elli beşe çıkartmışlar. Aynı zamanda şu şekilde vurduğumuz zaman da tam olarak bakın böyle. Vurduğu hasar elliden elli beşe çıkartılmış. Yine aynı şekilde. F yeteneğine gelecek olursak da normalde elli beş vuruyordu. Bunun da hasarını altmışa çıkartmışlar. E, çok minimal yükseltmelermiş gibi durduğunun farkındayım. Ama oyun içerisinde bunu çok hızlı bir şekilde kombolayabildiğimiz için şu an Spider-Man gerçekten arkadaşlar güçlü bir konuma geldi. Üstüne bir de eğer ki sinerjiyle beraber yaparsa bu komboyu, yani Spider-Man'in tekrardan supportlara one shot'ı çok rahat bir şekilde atabileceğini sizlere söyleyebilirim. Şimdi geldik Punisher'a. Kendisinin taretiyle alakalı bazı değişikliklerimiz var. Mermi hasarını on ikiden ona düşürmüşler. Bir de Punisher'ın ultisiyle alakalı değişiklik var. Ulti puanını üç bin dört yüzden üç bin yedi yüze çıkartmışlar ki birazcık daha yavaş gelsin. Zaten geçen sezon ultisindeyken hareket hızı buff almıştı. Yani birazcık süresi yavaş da olsa gayet de dengeli olabileceğini düşünüyorum. O yüzden güzel bir değişiklik olmuş diye yorumlayabiliriz bunu da. Sıradaki karakterimiz Winter Soldier. Kendisinin uzak menzillerde de artık birazcık iş yapmasını istedikleri için ufak bir buff atmışlar. Winter Soldier'ın mermileri kırk metre içerisinde bir hasar azaltmaya giriyordu. Onun oranı da yüzde altmıştı. Şu anda yüzde yetmişe çıkardılar ki uzak menzillerden de dediğim gibi birazcık daha karakter tehlikeli olsun. Şimdi geldik Wolverine'e. Wolverine aslında nerf yemiş ama nerf yemesinin neden olduğunu ben size anlatacağım. Nerf yiyen özelliği öncelikle shift yeteneği. Shift'inin bekleme süresi normalde on iki saniyeydi, bunu on beş saniyeye çıkartmışlar. Bunun adı evet bir nerf gerçekten ama bir yandan çok güzel bir buff almış. Şimdi bu karakter shift bastıktan sonra bir rakibi tutarsa görmüş olduğunuz üzere pençeleri belli bir süreliğine bayağı hızlı bir şekilde atabiliyordu. Bunun süresi dört saniyeydi. Bunu beş saniye yapmışlar. Yani aslında bu güzel bir buff. Aynı zamanda yeni karakter Phoenix ile beraber sinerjisi olduğu için ve benim geçen videoda gözümden kaçmış, sinerji de sadece rakibe yakma uygulamıyor. Aynı zamanda can çalıyormuş. Yani bununla beraber Wolverine şu an zaten çok güçlü. O yüzden Shift'inin bekleme süresini on beş saniye yapmalarını gayet de anlayabiliyorum. Hatta daha fazla yapsalar bile, yani on altı saniye yapsalardı mesela, hiç de bir şey demezdim açıkçası. Çünkü çok güçlenmiş. Gerçekten çok güçlenmiş. Şimdi geldik support karakterlerine. Invisible Woman'la da başlayacağız. Kendisinin arkadaşlar düz vuruşunun iyileştirme miktarı kırktan kırk beşe yükseltilmiş. Artık daha fazla bir şekilde takım arkadaşlarını iyileştirebilecek. Aynı şekilde bu yetenek rakiplere de görmüş olduğunuz üzere bir hasar atıyordu. Şu şekilde. Bunun da hasarını yirmiden yirmi beşe çıkartmışlar. Ee, bir de arkadaşlar vuruşlarının sektiğini görüyorsunuz, yani şu şekilde. Vuruş sektiği zaman geri dönüşte de iyileştirme basıyor. Bu geri dönüş miktarında da iyileştirme oranını kırktan otuz beşe, hasarını ise yirmiden on beşe düşürmüşler. Loki'ye gelecek olursak da öyle inanılmaz bir değişiklik almadı açıkçası. Sadece ultisinin bekleme süresi dört bin puandan dört bin üç yüz puana yükseltildi. Şimdi sıradaki karakterimiz Mantis. Mantis'in arkadaşlar iyileştirmesiyle alakalı birazcık garip değişiklikler söz konusu. Öncelikle geçen sezon çok büyük bir buff almıştı ve bu üzerindeki iyileştirme süresi gerçekten fazlasıyla duruyordu. yirmi saniye boyunca takım arkadaşının üzerinde durup onu iyileştirmeye devam ediyordu işte. Bunun süresini düşürmüşler. on iki buçuk saniye boyunca duracak artık. yirmi saniye çok fazlaydı çünkü. Bununla beraber de iyileştirme artık orana bağlı bir şekilde oluyor. Yani nasıl orana bağlı bir şekilde? Yanlış anlamadıysam kahramanımız artık kime attıysak biz bu iyileştirmeyi, onun mevcut canının saniye başına yüzde iki buçuğu iyileşiyor. Yani Mantis artık tankları daha fazla iyileştirecek ama D P S karakterlerini o kadar fazla iyileştirmeyecek şeklinde yorumlayabiliriz arkadaşlar bunu. Mantis'in ultisine gelecek olursak da üç bin yedi yüz puandan dört bin üç yüz puana çıkartılmış. Bayağı yavaş gelecek artık ultisi. Ama bununla beraber bonus can miktarı yüzden yüz elliye çıkartılmış. Sıradaki karakterimiz Ultron. Shift bastığı zaman görmüş olduğunuz üzere kendisine bir hareket hızı alıyordu arkadaşlar. Bu hızlanma süresi normalde görmüş olduğunuz üzere sekiz saniyeydi. üçüncü sezonla beraber bu nerf yiyecek ve altı saniye düşürülecek. Yani karakter artık o kadar da hızlı bir şekilde gezemeyecek oyunda. Aynı zamanda sağ tık yeteneğiyle beraber kendisine basmış olduğu bonus can miktarı yetmiş beşten altmış beşe düşürülecek. Müttefiklere bastığı bonus can miktarı ise elli beşten elliye düşürülmüş olacak. Dostlar bununla beraber de videonun sonuna geliyoruz. Bu videoda hem dengeleme değişikliklerine baktık hem de Phoenix'in yetenek kitini inceledik. Bence güzel bir video oldu. Normal şartlarda ben Phoenix'i dün atacaktım. Ee, ama ev içerisinde bazı problemler oldu. O yüzden maalesef ki videoyu bir türlü çekemedim. Kusura bakmayın onun için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.